Yürüyüşe çıktım yağmur sonrası. Eski bir jip. Halimle. Burada hemen hemen yüz metreye bir şu yaya geçitlerinde kendin basıyorsun buraya. Karşıya geçiyorsun. Bastım ama geçmeyeceğim. Kandırdım. Hemen geçtim, burada da var. Şurada büyük bir bina var ama o kilise midir nedir çözemedim. Herhalde Yahudi deliveryci delivery burada şey getir götür yapan kişiler, yani neydi bizim orada işte sipariş getiriyorlar. Hmm, güneş batmaya çalışıyor. Şuradan mı gideyim? Nereden gideyim? Çok da uzaklaşmak istemiyorum ya. Sonra kayboluyorum. Gezmek istiyorum ama sonra kayboluyorum. Neyse, biraz daha açılabilirim sanırım. İnşallah.
Burası sakinlikler ülkesi. Huzur and sakinlik. Ama biz alışmamışız ya bu kadar huzura ve sessizliğe. Bu da beni huzursuz ediyor. <laughs> Yani biz bir alışmışız böyle hengame olsun, hareket olsun. Böyle olunca insan diyor ne oluyor lan? Savaş mı çıkmış? Kimse yok ortalıkta. Şunlar garip bir çiçekmiş. Şunlar da nane gibi ama böyle ot çıkmış. Ne bilmiyorum. Şuradan bir gideyim. Böyle içimden bir ses beni buraya yönlendirdi. Niye bilmiyorum. Zaten plansız öyle yürüyorum. Bunların bahçeleri böyle minnak minnak, bakımlı bakımlı. Zaten küçücük alanları var. Ha, burada bir tane milliyetçi İngiliz oturuyor sanırım. Bayrağını dalgalandırıyor. Aa, bunlar da ne güzel çiçeklerle donatmış. Çok güzel bahçesi. Çiçek sever bir vatandaş. Allah, kendi kendine mi konuşuyor? Telefonla konuşuyormuş. İyi bari deli zannettim. Vardı. Her, her milletten insan var. Neyce konuştuğunu da anlayamadım.
Ya böyle bahçeleri çekeyim diyorum da bir taraftan da hani insanlar rahatsız olur da uyarır mı diye de çekiniyorum. Bizim Türkiye'de olsa Türkçe açıklar bir şeyler söylerim de buradaki insanların sağ solu da belli olmuyor. Çok insancıl değiller ya. Aa, çiçeklerin güzelliğini. Pembiş pembiş. Pembiş pembiş. Ya yürürken işte buraları da gösteriyorum merak edenler için arkadaşlar. Çünkü ben de gelmeden önce merak edip bakıyordum bu tür videolara açıkçası. Belki benim gibi merak eden, ilgi duyanlar vardır. O yüzden ben de hem yürüyorum hem çekebildiğim yerleri çekiyorum. Ama beğeni ve takip olmayınca işte, e, hani çok da ilerleyemiyorum. Çünkü önerilmiyor herhalde. Çok takip ve beğeni olmayınca videolar yerinde sayıyor. Buradan caddeye çıktım gibi. Valla ilk günler bayağı bir kayboldum da. Kaybola kaybola dolaşıyorum işte. Başka türlü de olmuyor. Cesaret edemezsem evden çıkamıyorum. Aa, caddeye çıktım. Şuradan devam edeyim. Kalbimin götürdüğü yere gideyim bakalım kalbim beni nereye götürüyor. Eve doğru <laughs> götürüyor.
Bundan bir iki ay önce evimdeydim, Konya'daydım. Şimdi orayı düşününce sokakları, mahallemi, evimi, ya diyorum ki ben burada ne yapıyorum? Burası neresi? Yani bir bocalıyorum, bir diyorum alış. Yani alışmak da çok kolay değil arkadaşlar. Öyle memleketi bırakıp da pat diye geldiğiniz yer, dil bilmiyorsunuz, tanıdığınız insanlar yok. Yani mahalle, semt, her şey farklı, kültür çok farklı. Yani orada insanlarla çok rahat diyalog kurabiliyorsunuz, işte derdinizi anlatabiliyorsunuz. Burada yani çok sıcakkanlı değiller. Ee, tam bazıları, orada bir gürültü oldu da, bazıları yardımcı olmaya çalışıyor, çok kibar ama bazıları da e, bizde de var gerçi de, hani böyle bir soğuk ve ırkçı tipler de var yani, yok değil. İşte her yerin iyisi de var, kötüsü de var. Genelleme de yapamıyorum. Şuradan bir gireyim ya, şuradan. İçimdeki ses bu tarafa gir dedi. İçimdeki sesi dinleyip gidiyorum. Böyle yalnızım ya, e, tanıdığım birkaç kişi dışında kimse yok. Onlar da bayağı mesafeliler. Her zaman görüp edemiyorum. Bizim mahallede eve yakın hiç Türk yok zaten. O yüzden böyle konuşayım da böyle derdimi anlatayım. Ne yapayım? Yoksa canım sıkılıyor. Bu da bir nevi terapi. Umarım beni dinleyen, duyan birileri vardır oralarda.
Ay ben çıkmaz sokağa mı girmişim ya? İçimdeki ses ne yaptın bana? Evet, burası çıkmaz sokak. Ya adam üstüme üstüme geldi. O da ırkçı mıdır nedir? Aa, burada bir şey gördüm. Burası nasıl bir ev ya? Cadılar Bayramı'na mı hazırlanmışlar ki? Şuraya baksanıza. Oo. Buranın ekran görüntüsünü alabiliyor muyum? Aldım mı? Evet, aldım. İlginç. Şöyle alayım bir de. Demek ki içimdeki ses bunu görmemi istemiş. <laughs> Ya çok güzel evler. Ee, her yer güzel ama bir <laughs> ürkünç ya. Bir ürkütücü. Yani ne bileyim, bizim alışmışız böyle sulu kuleliler gibi böyle bir aksiyon, hareket, böyle dışarılarda konuşan, birbirlerine laf atan, selam veren insanları görmeye. Yani burada aşırı bir resmiyet var ya. Yani insanlar sadece işine gidiyor, okula gidiyor, geliyor çocuklar. Yani bir aksiyon yok. Öyle olunca da bir garip, bilmiyorum. Bunlara da bu normaldir de işte bana da anormal. Yani bu da şey gibi oluyor. Yaşayan ölüler yani. Böyle hayat mı olur? Böyle yaşamak mı diyorsun bir anda? Sonra diyorsun ki adamlar rahat, ekonomik özgürlükleri var. Ama ben şunu gördüm. Şimdi burada da çok kurallar var. Kuralcı insanlar. Ya paran olduktan sonra dünyanın her yerinde rahatsın. Ben onu anladım. Aa, burada da çok güzel bakımlı bir bahçe var. Çünkü param varsa Türkiye'de de Türkiye'nin güzel bir e, sahil kasabasına, ne bileyim güzel bir semtine geçip orada güzel ve nezih bir şekilde yaşayabilirsin yani. Paran varsa her yerde. Aa, şu geçenlerde yüzlerini tutamıyorum da gaydi sanırım. İkisi de bir garipti çünkü.
Yani dediğim gibi param varsa refah ve e, kaliteli yaşam her yerde var. Türkiye'de yok mu? Konfor içinde rahat, özgür yaşayanlar. Yani adaleti bile satın alabiliyor para olduktan sonra insanlar. Yani burada işte biraz şey yok. Hmm, torpil, kayırmaca. O güzel işte. Hani buradaki insanlardan duyduğum, bildiğim kadarıyla burada e, eşit işte insanlar o konularda. Bizde paran varsa sözün her yerde geçiyor. Adamını buluyorsun. Bir şekilde prosedürleri deliyorsun. Kanunları, kuralları çiğniyorsun. Ama burada o çok mümkün değil. İşte buranın da güzel yönleri var. Memleketimin de bir şey diyemiyorum ki. Ha burada yorucu değil yaşamak ama şöyle yorucu değil. Yani her şey otomatik. Yani işim belli, saatim belli, evim belli. Yani şu çöpler bile bakın herkesin kendi kapısının önünde. Yani kimse kimseye rahatsızlık vermiyor, dokunmuyor, kuralları çiğnemiyor. Trafikte de öyle. Ee, yani böyle sağlayalım, burada sollamak yok ya. Ee, direksiyon sağda ya. Yok sağlayalım. Yok işte korna çalalım. Bak hiç korna sesi yok burada. Hiç duymadım yani. Ee, yok işte önüne geçelim. Yok işte gaza basalım. Park yeri herkesin, bakın gösterebileceğim mi? Gerçi burada şahsi bu evler. Bizim evin önünde öyle mesela. Herkesin çizgisi var. Numaralandırmışlar. Herkes oraya park ediyor. Yani kimse kimsenin e, hakkına burada saygısızlık etmiyor. Herkes kurallara uyuyor. Mümkün mertebe. Yani yüzde doksan, yüzde doksan beş öyle. Öyle olunca kavga gürültü de olmuyor. Ee, işte bağırış çağırış da olmuyor.
İnsanlar huzur içinde, işte o, o yönlerde böyle yorucu değil. Yani Türkiye'deki gibi her an bir sürprizle karşılaşıp hep dikkatli olayım, başıma ne gelir, bir şeyler olur, kavga gürültü olur diye her an, e, böyle tetikte değilsiniz. Buradan geçmiştim, şöyle gideyim. Ve her an, e, nasıl diyeyim, tedbirli davranmak zorunda değilsiniz. Çünkü herkes uyduğu için her şeye hani relax. Yani böyle kasmaya, gerilmeye gerek yok yani. O yönden güzel. O yirmi dakika olmuş. Ben kapatayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.